Sen çalış yeter. Sen israfı bitirdik diyerek yüz yetmiş beş milyon lira tabelalara o reklam bütçesi ayırırsan, iki günlük konsere geleceğin için, C H P'yi bölebilmek için, kendi emellerin için beş yüz elli milyon lira harcarsan İstanbul'un sorunları bitmez. Ama Sultan Gazi merak etmesin. Şimdi bunlar telaşlı ya. Biz bir Nisan'da geleceğiz. Hem İstanbul'un dertlerini bitireceğiz, hem İstanbul'un yüzünü güldüreceğiz ve o israfların, o harcamaların, o kime peşkeş çektiğinizi bildiğimiz tüm ihalelerinizin bir bir hesabınızı soracağız size. Gidecek yeriniz yok. Kaçacak yeriniz yok. Bunun telaşındalar. Bunun telaşındalar. Bak ben beş yıllık bakanlık yaptım. Ben on yıl genel müdürlük yaptım. Alnımızın akıyla yaptık. Alın teriyle yaptık. Ve inşallah, inşallah otuz bir Mart'ta bunların da hesabını sormaya geliyoruz. Dün nasıl seksen bir ilimize, İstanbul'umuza hizmet ettiysek Allah'ın izniyle bir Nisan'dan sonra bu şehre hizmet etmeye devam edeceğiz. İşte Sultan Gazi'miz her yanı eserlerimizle dolu. Burada yüz altmış iki dönümlük alanda sizlere Cebeci Millet Bahçesi'ni kazandırdık mı? beş yıl içinde Sultan Gazi'mizde beş bin dört yüz otuz dört kentsel dönüşüm kapsamına konutlarımızı aldık mı? Aldık. Ve burada Sultan Gazili hemşerilerimizin mülkiyet sorunları vardı. Bunları Abdurrahman Başkanımla el ele verdik ve çözmek için gerekli her türlü iradeyi koyduk. Gönlünüz rahat olsun. Ve inşallah biz de, biz de kıymetli kardeşlerim Cumhuriyet Halk Partisi'nin insafına, belediyecilik anlayışına Sultan Gazi'mizi asla teslim etmeyeceğiz. Söz veriyoruz, bir Nisan'dan sonra çok daha fazlasını Sultan Gazili kardeşlerimize, sizlere, annelerimize, yavrularımıza kazandıracağız. Peki ne yapacağız? Hazır mıyız? Müjdelerimiz için hazır mıyız? Bir, göreve gelir gelmez hemen kollarımızı sıvayacağız ve Sultan Gazi'mizin şanına yaraşır bir meydan düzenlemesini yapacağız ve inşallah bu meydanı sizlere armağan edeceğiz. Ve en önemlisi Depreme karşı Sultan Gazi'yi dirençli hale getirmek için önce mülkiyet problemlerini teker teker çözeceğiz. Sultan Gazi'de imar planı yapılmamış hiçbir mahallemiz kalmayacak. Ve orada vatandaşım isterse kendisi, isterse Büyükşehir Belediyesi Kiptaş eliyle Sultan Gazi'deki dönüşümü yapacak. Ve Büyükşehir Belediyesi olarak yarısı bizden diyeceğiz. Yarısı Büyükşehir'den diyeceğiz ve el ele dönüşümümüzü gerçekleştireceğiz. Cumhuriyet Mahallemizdeki kentsel dönüşüm projemizi mutlaka ama mutlaka yapacağız. Cumhuriyet Mahallesi'nden var mı burada arkadaşlarımız? Evet. Oradan başlamak üzere bütün Sultan Gazi'deki acil öncelikli dönüşüm alanlarında inşallah bizi göreceksiniz. Yine Cumhuriyet Halk Partili İ B B yönetimi tarafından vaat edilen ama tek bir çivi çakılmayan neyimiz var? Metro hattımız var. Sultan Gazi Arnavutköy raylı sistem hattımızı Sultan Gazi'ye bir Nisan itibariyle inşallah geleceğiz ve çalışacağız, biz kazandıracağız. Diğer hattımız Mescid-i Selam tramvay hattımıza hemen bir istasyon daha ekleyeceğiz ve bu hattımızı kısa bir süre içerisinde Habiblere kadar uzatacağız. Dördüncüsü Ali Beyköy Gazi Mahallesi Küçükköy tramvay hattımızı Sultan Gazi'mize hızlı bir şekilde kazandırıyoruz. Ve orada eski Edirne asfaltı geçişinde orayı da süratle yer altına alacağız ve inşallah hızlı bir şekilde bu tramvay hattını da milletimize kazandıracağız. İsmet Paşa mahallemize buradan selam yolluyoruz. Orada da orada da üstü muhteşem bir park olacak. Zemin altında da otopark olacak. Projemizi inşallah Abdurrahman Başkanımla birlikte yapacağız. Hayırlıoğlu Camii'yi biliyoruz değil mi? İşte, işte biz bu muhteşem camimizin önüne muhteşem bir meydan kazandırıyoruz. Nasılsın, iyi misin?